Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi uçan envanterimizdeyiz ve uçan envanterimizde hayatta kalmaya devam ediyoruz. En son buraya muhteşem köylülerin yerini yapmıştık ve köylülerin seviyesini fulllemeye çalışıyorduk arkadaşlar ve kurbağalar zombileri yiyormuş arkadaşlar ve biz de bir tanesini buraya koyalım. Elimizde zaten bir tane kalmıştı. Daha sonrasında yeni yerler ele geçirmeye gideceğiz ve köylünün seviyesini zaten artıracağız. Şimdi şurada kitapları istediğimiz gibi basamıyoruz zaten çünkü arkadaşlar üzerimizde 13 tecrübemiz olmuş. Aslında zırhlarımızı kullanmaya başlayabiliriz. Köylü sayesinde kendimize verimlilik ve verimlilikli kazma ve balta almayı başardık. Şurada köylülerin yatağı olduğuna göre şöyle hızlı bir şekilde bir tane kurbağa da buraya koyacağız. Şurası yatak yerleri olduğuna göre şuraya koyabiliriz aslında. Aynen, çite gerek yok. Bir tane kurbağa koyacağız. Onu da şuraya bağlayacağız. Çok iyi. Köylülerin etrafında korur ve bu ip nereye kadar uzuyor acaba onu bilmiyorum. Çok iyi oldu. Sen neden bunun içine girdin ha? Şimdi bunun seviyesi full zaten. O tamamdır. Şunun seviyesini fulllemek için de birazcık getireceğiz arkadaşlar sadece. Kurbağa acaba şunun üstünden atlayıp arka tarafa düşer mi? Biz bir toprak toplayıp gelsek güzel olur. Orayı bir genişletmek istiyorum. Daha sonra da hızlı bir şekilde yeni bir yere geçeceğiz artık ve toprakları bir toplayıp gelelim. İki tane zümrütü buraya şimdilik koyalım. Zümrütümüz var, demirimiz var. Evet, şu gereksiz şeyleri üzerimizden bir düzenleyelim. Aynen, yünü koy gitsin. Tohumları tavuklara veriyoruz arkadaşlar. Köylüler almıyor. Şimdi bunların hepsi tamam. Şurada zaten başka da hiçbir şey kalmadı. Kendimize sınırsız suyumuzu yaptık. Gidebiliriz. Gidip hızlı bir şekilde toprakları bir toplayıp gelelim. Küreğimiz üzerimizde var mı? Üzerimizde verimlilik dörtlü bir kürek var arkadaşlar ve zırhımızı büyülemeye başlayabileceğiz. 13. seviye olmamız çok iyi. Seviye atlattıkça zaten biz yanlış yerden gittik galiba yine. Toprağa buradan gidilmiyor ki. Aynen, toprağa aşağı taraftan tersten gittik. Şuradan gidilebiliyor ama. Yeni yaptık. O elmas. Bir dakika, elmastan şuradan aşağı inilebilir mi acaba? İki sistemli yapıyoruz arkadaşlar zaten. Bir dakika, şimdi şuradan şöyle bir tane yaptığımız anda aşağıda ne var? Buraya zaten gittik. Evet, şuradan da şöyle hızlı bir şekilde orayı düzenleyeceğiz. Tamamdır. Şuradan da yanlış yaptık. Olamaz, taş aşağı boşa gitti. Şuradan aşağı inen yer tamamdır. Bizim o zaman birazcık da taş toplamamız gerekiyormuş. Taşımız bile kalmamış. Arkadaşlar hala bir şekilde toprağa ulaşamıyorum. Toprağa nasıl ulaşacağız? Gelmişken birazcık zümrüt toplayabilirdik. Evet, tüccarlarla zümrüt ticaretine başlayıp seviyemizi de atlatabiliriz. Tüccarlar duruyor ama biz şu toprakları bir toplayalım. Köylülerin orayı bir düzenlemeye başlayalım. Evet, toprağı zaten bir dokunuşla kırıyoruz. Çok iyi. Şu anda dokunuşumuzla arkadaşlar kırıyoruz. Şuraya bir tane meşale koyarsak dizmeye gideceğiz. Şimdi bunu bir dizelim. Aynı zamanda köylünün seviyesini artıralım. Zümrüt toplayalım gitmeden. Biz zümrütü bir yukarı kattan mı bir aşağı kattan mı toplamıştık? Aynen, lazım olabilir. Zümrütümüz kalmadı. Şuradan şöyle birazcık zümrütlerimizi toplayıp gidelim.
Evet, envanterdeki bütün eşyaları kullanmaya devam ediyoruz. Evet, şöyle hızlı bir şekilde bu kadar zümrüt de arkadaşlar zaten köylülerin seviyesini artırmaya yetiyor. Aynen, köyleri fullleyeceğiz. Durmadan fullledikçe yeni malzemeler gelecek ve aynı zamanda tecrübe kazanacağız. Yanlış yerden mi geldik acaba tekrardan? Doğru, şuradan çıkacağız. Evet, tek bir tane yol yapsaydık gidebileceğimiz tek yol ama bir sürü yol yaptığımız için kafamız karışıyor. Aynen, şuradan da şöyle hızlı bir şekilde envanterimize çıkabiliriz. Hemen gidelim ve köylülerin seviyesini artırmadan önce bir zümrüt istiyorum, ona bakacağız. Patates ve buğday istiyordu zaten. Havuç isteyebilir seviye atlatınca. Şunları çevireceğiz. Evet, şöyle hızlıca 1, 2, 3 tane koyduk. Şimdi biz toprakları bir dizmeye bir başlayalım. Ondan sonra köylüyle ilgileneceğiz. Aynen, 10 tane, 8 ve 4. Evet, üzerimize toprak kalmadı. Topladığımız bütün toprakları dizdik ve şu anda kurbağayı ve köylüleri kurtardık. Bir gidelim tarla toplayıp gelelim. Şunu 20 tane daha verdiğimiz anda zaten seviye atlıyor. Bakalım ne istiyor. Umarım bizim verebileceğimiz zümrütten güzel şeyler ister. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde şurayı bir dizelim. Çok iyi. Büyü masası yapmak için de obsidyen gerekiyor. Bir tane lav bulsak sınırsız lavımız zaten var. Luffy sen burada ne yaptın ha? Şimdi şu koyunları besleyelim ilk önce. Aynen, koyunları bir çoğaltalım bir an önce, yataklarımızı yapacağız. İnek çiftliği hala bulamadık. Aynen, şunun seviyesini artıracağız. Şöyle hızlı bir şekilde 20 tane vereceğiz. Tamamdır. Bakalım şimdi yeni seviyesinde ne veriyor? Aha, zümrüt seviyesine geldik. Tamamdır. Elma alacağız. Altın bulduğumuz anda biz altın topladık mı zaten? Biz altın bulamadık mı? Biz neden altın bulamadık? Altın elma yapacağız. Şimdi şu zümrütleri aldığımız anda hızlı bir şekilde arkadaşlar altın elmalık bir sürü elmamız oluyor. Gün geçince köylünün sattığı şeyler değişmiyor değil mi? Ona bir bakalım. İstediğimiz zaman verimlilikli kazma alabiliyor muyuz? Aynen alabiliyoruz ve satış tekrar açılıyor. Tamamdır. Yeni günde indirimli satıyor hatta, daha güzel. Şunun seviyelerini fullleyelim arkadaşlar. Evet, elmamız 44 tane, 48 tane oldu. Ve karpuz istiyor zümrüt vermek için 2 taneye kurabiye alalım gitsin. Aynen, bunları biz her türlü yeriz. Satış devam ediyor mu? Evet, bunu da bir fullleyelim. Gel buraya. Zümrüte şüpheli güveç veriyor. Olamaz. Bunu mecbur almak zorundayız. Aynen. Şöyle alalım bir tane. Evet, bunları bir atalım. Şüpheli güveci yersek bir şey olur mu? Bir tanesini bir bırakalım. Zaten istediğimiz zaman alabiliyoruz arkadaşlar. Şunları bir atalım gitsin. Bir tanesi üzerimizde kalsın, zaten alacağız. Gel buraya. Şüpheli güveç. İkisi de şüpheli güveç. Bir tane de bundan alalım. Ve son seviye bunu da yaptık. Bakalım bir.
Oo, parlayan karpuz dilimi ve altın havuç veriyor. Bu çok güzel, tamamdır. Kurabiye yemeğimiz zaten oldu. Fullledik. İkisi de elmas. Şimdi bunların çoğaltıp bir tane de şundan meslek alması, bir tane de haritacıdan meslek alıp onları da fulllememiz gerekiyor. Çıkalım. Bunların çoğalması için de galiba başka şeyler vermemiz gerekiyor olabilir. Buğday ve tohumunu almıyor. Şurası karışık sandık. Şurası bizim bu. Burada bunlar var. Bir tane kendimize yemek sandığı yapalım. Aynen, hızlı bir şekilde bir tane yemek sandığı yapalım arkadaşlar. Yemeklerimizi onun içine koyacağız. Evet, elmalar burada, kurabiyeler burada, tamamdır. Çok iyi, yeni bir yere ele geçirmeye artık gidebiliriz ve kendimize yepyeni eşyalar bulacağız. Bizim şimdi burada sandığın içine koyabileceğimiz bir şey varsa zümrütlerimizi koyacağız. Demir zaten yok. Acıktığımızdan da şüpheli güveci yemek istiyorum. Bakalım ne olacak. Çakılları buraya koyalım gitsin. 64 tane çakıl oldu. Taş toplamamız lazım. Doğru. Biz taşı nereden toplayacağız? Şuraya bir tane kapı koyalım. Geri kalan arka tarafı madenimiz olsun. Bir dakika. Şu sandığın içinde bir tane kapı var. Burası da bizim madenimiz artık. Evet, artık maden toplamaya başlayabiliriz. Kaç tane oldu? 54 tane, tamamdır. Madenimiz artık hazır. Şimdi burası bizim sandık yerimiz. Yemek sandığımız var. Şurada eşya sandığımız var. Kitaplıklarımız burada kullanmak için sandık, tamamdır. Her şey tamam. Gidiyorum. Biz hala bir tane kum bulamadık. Köylüleri çoğaltmak için de ne yapacağız bilmiyorum. Acıkınca da arkadaşlar bir tane şüpheli güveç yeriz. Taşımız artık var. Şuradan bir gidelim bakalım envanterde hızlı bir şekilde. Nereye gidebiliriz onu bir görmeye çalışalım. Evet, şimdi buradan aşağı inen bir yer yapmışız. Burası tekrar bir kat daha aşağıya iniyor. Burası bayağı karanlık. Olamaz, burası TNT var ve burası boş mu acaba? Bir dakika, TNT'nin aşağısına inilebiliyor mu acaba arkadaşlar? TNT'nin aşağısına inen bir tane yol yapsak arkadaşlar, TNT'nin aşağısına indikten sonra diğer yerlere doğru gitmek için yol yapmaya başlayabiliriz. Envanterin her yerini ele geçirmeye çalışalım. Evet, burası neden bu kadar karanlık? Keşke birazcık daha meşale yapsaydık. Evet, şimdi şuradan da bir tane daha aşağıya inen olmaz. Şurayı da kıracağız. Evet, şimdi burası zaten şöyle TNT'ye giden bir tane yol yapmak istiyorum. Şuradan şöyle aşağı inen şu meşaleyi bir elimize takalım. Aynen, şuradan aşağıya inen yapmaya çalışıyorum. Evet, buradan da böyle inecek. Aynen, buralar artık envanterde tehlikeli yerler oldu arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi şurada da TNT'nin içinden sesler geliyor. Büyük ihtimal zombiler bunun içinde. Aynen, burayı ele geçirmeye geleceğiz. İlk önce şöyle şu taraflara bir gidip yol yapalım. Bu taraflara hiç gelmedik galiba biz. Gelmediğimiz yerlere bir yol yapmak istiyorum. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde bir tane de yol buraya. Evet, 2, 3, şöyle hızlıca 4, 5. Çok iyi. Şimdi yepyeni bir yere daha geldik. Diğer taraf zaten bizim geldiğimiz yer. Burası neden bu kadar karanlık oldu ki? Birazcık meşale dizmemiz gerekiyor. Aynen, şöyle hızlıca bakalım. Burası, o demire gelen yeni yer yaptık. Demirimiz artık burada. Demir ihtiyacımızı toplayacağız. Şu tarafa bir gidelim bakalım.
Buradan aşağıya inecek yer yok. Bayağı kalın burası. Aynen buradan geçtik. Burası da boş. Boş envanterde gezip duruyoruz. Evet şöyle gelirsek bir bakalım. Aha ağaç bulduk. Bakın ağaç karanlıktan yünden bir kürek. Oo nedir? Bir dakika, Nether'ı bulduk sonunda. Bakayım bir şurada başka bir şey var mı? Aynen şöyle hızlı bir şekilde gelirsek. Şunu kır. Aha burası da boş. Ve envanterin sonuna geldik. Arkadaşlar envanterin sonuna geldik. Şuradan hızlı bir şekilde şu nether'ları bir toplamak istiyorum. Aynen şöyle hızlıca bir çıkalım. Bir tane daha şöyle 2, 3 olamaz. Meşalemizi geri alalım, tamamdır. Şimdi bunu kırmaya bir başlayalım arkadaşlar. Bir tane alsak aslında yeterli zaten. Meşalemizi geri şöyle takalım. Bir tane alsak yeterli zaten ama almışken 2-3 tane şöyle alalım. Nether kürek bulduk. Nether küreğin bütün malzemelerini aldığımız anda artık bütün ışık yukarıda kaldı. Aşağıya toprak dizdiğimiz için karanlıkta kaldı. Buraya bir meşale getirmek istiyorum. Üzerimizde meşale kalmamış. Evet şimdi akşam olmuş, ondan karanlıkmış. Olamaz, ben yanlış anlamışım. Şuna baksanıza, karanlığın ortasında kaldık. Umarım yolumuzun ortasında zombiler doğmaz. Ben de neden karanlık diyorum. Ah be, akşam olmuş, o yüzden karanlıkmış. Umarım yolumuza zombiler çıkmaz ama çıksa da zaten bir şey yapamazlar. Zırhlarımız full. Olamaz arkadaşlar. Ben de karanlık akşam olmuş. İki tane mi kırdık biz sadece? Akşam olduğu için acele ettik. İki tanecik kırabildik. Aynen şöyle bir çıkalım. Şu zırhlarımızı bir fullleyelim. Bir de yatalım. Evet şöyle hızlıca şuradan çıkacağız. Tamamdır. Adamızda zombiler doğmamış. Bu çok iyi ama yine de kaçtık ve karanlık olduğu için zaten hiçbir şey göremiyorduk. Şimdi şuradan şunları çevirdiğimiz anda 9 tane 18 tane oldu. Bunları da çevirip bir an önce güçlenebiliriz artık. Evet şuradan şöyle hızlı bir şekilde şuraya geleceğiz. Olamaz, biz çeviremeyiz ki bunları. Nether alsak bile yükseltme şablonu yok. Ah be, boşu boşuna topladık. Gidelim buradan. Şimdi hızlı bir şekilde tekrar gidiyorum ve boşuna topladık arkadaşlar. Ne yapacağız? Hızlıca yeni bir yer ele geçireceğiz ve şablon arayacağız. Aynen şu maden sandığına koyalım gitsin. Şablonumuz olmadığı için hiçbir işe yaramadı. Şunlardan da ekmek yapalım, 38 tane tamamdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde envanterimizde hayatta kalmaya devam ediyoruz ve köylülerimizin seviyesini yükselttik ve sadece çoğaltması kaldı arkadaşlar ve hızlı bir şekilde ne yapacağız? Köylüler çoğaldıkça onlar zümrütlerimizde seviyesini fullleyeceğiz ve full köylülerimiz olacak ve aynı zamanda adamımızı bayağı genişlettik ve toprak dizdikçe güzelleştiriyoruz ve yepyeni bir yer ele geçirmeye gitmemiz gerekiyor. Çünkü şablonumuz olmadığı için nether zırhı yapamadık ama üzerimizdeki zırhlarımızı artık 17 seviye olduğumuza göre birazcık büyü basmaya başlayabiliriz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.